Mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün de pişerken tüm evi saran mis tarçın kokulu, yerken yumuşacık diyebileceğim dokusuyla havuçlu kek tarifi. Malzemelerimiz üç yumurta, bir buçuk su bardağı toz şekerimiz var arkadaşlar. E, tatlı isterseniz iki su bardağı da ekleyebilirsiniz. bir su bardağı sıvı yağımız, bir su bardağı süt, iki su bardağı rendenin iri tarafıyla rendelenmiş havuç, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı karbonat, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı tarçın, bir su bardağı ceviz içi. E, ceviz yerine bir çay bardağı Hindistan cevizi de katabilirsiniz. İsterseniz yarım muskat da isteğe bağlı ilave edebilirsiniz. Öncelikle havuçlu kekimizi yapabilmek için ön hazırlık olarak unumuzu hemen üzerine hamur kabartma tozu, şekerli vanilinimizi alıyorum. Ve yine üzerine şöyle güzelce tarçınımızı da ilave ettim. Karbonatımızı da ilave ediyorum. Ve güzelce ilk başta bu malzemelerimizi eliyorum. Malzemelerimizi şöyle güzelce ön hazırlık olarak elemiş oldum. Ve hemen işe yumurtayı çırpmakla başlayacağım arkadaşlar. Ben yine ön hazırlık olarak yumurtamızın beyazıyla sarısını ayırdım. Şimdi burada neden böyle yapıyorsunuz diyeceksiniz. Genelde keklerimizi yaparken oda sıcaklığında olması gerekiyor yumurtamızın. Benim yumurtam oda sıcaklığında değil, dolaptan almıştım. Pastanelerde soğuk yumurtayla mutlaka e, pandispanya yaparken çırpılır. Ben de hemen kekimizi, yumurtamızı şöyle güzelce krema kıvamına gelene kadar şeker koymadan çırpacağım arkadaşlar.
Evet, görmüş olduğunuz gibi iyice çırptım. Kas katı oldu arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Ve bu aşamada şekeri ilave edeceğim hemen. Güzelce şekerimizi de ilave ediyorum. Şöyle şekerimi de karıştıracağım. Ve bu aşamada mikserimin ucunu yıkamak istiyorum. Hemen şöyle muslukta bir yıkayayım. Geliyorum. Evet, kabımı hemen şöyle yana alıp işe yumurta sarımızı çırpmakla yine başlıyorum. Hemen yumurta sarımızı da çırpacağım. Şöyle yumurta sarımız da boza kıvamına geldi. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ve hemen yine bu aşamada güzelce spatula ile şöyle yumurtamızın beyazını söndürmeyeceğim. Dikkat edeceğim buna. Katıyorum. Bu aşamada pek mikser kullanmayacağım arkadaşlar. Böyle güzelce yumurta beyazımıza, şekerimize şöyle alttan üste, alttan üste yedireceğim. Hemen sıvı yağımızı, sütümüzü ilave ediyorum. Bunu da yine şöyle güzelce alttan üste, alttan üste yumurtamıza karıştırıyorum arkadaşlar. Havuçlarımızı da ilave ediyorum. Ve bu aşamada elemiş olduğumuz unumuz, vanilyamız, kabartma tozumuz hepsini şöyle önceden elemiştik. Onu da katıyorum. Cevizimi de ilave ediyorum. Mikser kullanmadan şöyle alttan üste, alttan üste kekimizi tamamlıyorum.
Kekimizi spatula ile güzelce alttan üste, alttan üste bütün unu, elenmiş unumuzu malzemelerle güzelce yedirdim. Kalıbımı alıyorum. Kekimiz de böyle oldu arkadaşlar. Ve güzelce kalıbımıza döküyorum. Hava kabarcıklarının çıkması için de şöyle birkaç kere arkadaşlar yere vurmamız yeterli. Isıtılmış yüz seksen derecede fırında kırk kırk beş dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Doğru fırına. Kekimiz pişti. Pudra şekeriyle de sunuma alabilirsiniz. İsterseniz cevizi kavurup da katabilirsiniz. İsterseniz yarım muskat da katabilirsiniz. İsteğe bağlı tabii ki bu arkadaşlar. Muskat aromatik kokusuyla kekimizi farklılaştırır diyebilirim. Havuçlu kek ikramlık çocuklarımızın beslenme çantasına, çayın kahvenin yanında, kahvaltıda gibi gibi ve çok da bereketli, kesip kesip sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldim. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kucak dolusu sevgiler.